Neden naturalliğimi bozuyorum? Günaydın. Birazcık enerjim düşük. Bunun sebebini direkt açıklayayım size. Cumartesi günü bacak antrenmanı yapmıştım ve bugün sabah o yüzden en az böyle bir altı yedi defa alarm erteledim. Bacak günü zaten ya ertesi gün ya da bir sonraki gün ağrısını hissettiriyor. Şu an o ağrıyı hissediyorum. İşte enerjim düşük olursa diye bunu söylemek istedim başta. Kahvaltımızı hazırladık. Hatta o yüzden e, normalde sabah rutinlerini de çekiyorum videoyu biliyorsunuz ama çekemedim çünkü böyle esneye esneye bir sabah rutini yaptım. Öğün hazırlığını gördünüz. Öğünleri hazırlıyorum. Aynı zamanda şimdi kahvaltımı yapacağım. Birazcık geç uyandım. Dediğim gibi altı yedi defa en az alarm erteledim. O yüzden geç uyandım. O yüzden öğün saati de geçe kaldı. Günümüz de geçe kaldı. Hızlı hızlı öğünleri yapmam lazım ki ben bir şekilde yetiştireyim günü. Şimdi burada dört yumurta, bir tanesi sarı. Ee, burada yüz yirmi gram mısır gevreği, altmış gram da muz var. Bu bizim birinci öğünümüz. Fix zaten biliyorsunuz. Bazen brokoli atıyorum falan filan. Fix birinci öğünümüz. Bunu yapacağız. Sonra markete gideceğiz. Market alışverişi yapacağız. Onu çekebilir miyim bilmiyorum çünkü tek başıma olduğum için neler aldığımı gösteririm falan. Bize afiyet olsun. Harbiden, <laughs> harbiden hala çok yorgunum. Gülemiyorum bile. Neyse. Şimdi videoyu kapatıyorum. Öğünü yapıp büyük ihtimalle market alışverişine giderken görüşeceğiz. İkinci öğün zamanı. Bu öğünü yapıp market alışverişine gideceğiz. Oradan da gelip hemen hatta hazırlanıp çıkarım. Sonra markete gideriz. Marketten geliriz. Direkt spora geçeriz. O yüzden birazcık Hızlı olacağım. Çünkü bir buçuk saat içinde antrenmanda olmayı seviyorum ben yemek yedikten sonra. Bu arada şapkayı da tipimin birazcık kötü olduğunu hissettiğim için taktım. Şimdi buradaki öğünümüz, buradaki, buradaki öğünümüz budur. Burada dört yüz gram pirincin işte yaklaşık yüz elli grama yakını burada. yüz elli gram tavuğumuz da burada neredeyse. beş yüz gram tavuğun işte dörtte birini burada yiyorum. Kalan dörtte üçünü de antrenman sonrası yiyorum. Şu konudan bahsetmek istiyorum. Ee, video başında fark etmişsinizdir. Ufak bir çay bardağında az bir şey içiyorum. O ne diye merak etmiş olabilirsiniz. Bu ginger shot, ginger shot var ya. İşte onu yaptım. Onu yaptık daha doğrusu. İçinde limon var, portakal var, bal var, su var, e, zerdeçal var, zencefil var. Sanırım hepsi bu kadar. Bunları işte karıştırıyorsun, süzüyorsun. O suyu ortada kalıyor sadece. Onu da her sabah böyle ufak bir miktarda içiyorum. Ve bence gayet güzel bağışıklık sistemi için ve cilt sağlığı, cart curt her şey için faydalı bir şey. Yapabilirsiniz. Ben yapmaya başladım. Ve uzun bir sürede yaparım büyük ihtimalle. Sıkılana kadar. Öyle, onu söylemek istedim. Şimdi öğün vakti. Bana afiyet olsun. Bugün göğüs, göğüs, omuz, kol antrenmanımız var. Ee, geçen antrenman göğsümde tam şuramda birazcık ağrı hissettim. Ve o tekrardan sonra bıraktım zaten. Bu tarz şeylere dikkat edin bence. Allah korusun bir sakatlık açısından. Vücudun sana sinyal veriyorsa abi orada dur. O yüzden bugün dikkat edeceğim. Böyle hani ego hiçbir zaman yapmadım zaten. Geçen antrenman kırk ile sekiz tekrar yapabilmiştim. O sekizinci tekrardan sonra dokuzuncu tekrara giderken o hissiyatı yaşadığım için hemen bıraktım. O yüzden bakalım kırk ile bugün yine deneyeceğim. kırk iki ile denemeyeceğim yani. Bugün kırk ile maksimum tekrara çıkarız. Bakalım salonda göreceğiz. Bu arada salondan çok sıkıldım. Çünkü neden diyeceksiniz? Makine yetersiz abi. Kesinlikle makine yetersiz. Yani tamam, hep aynı antrenmanı yapmayı yapmaya okeyim de abi üst göğüs makinesi olsun en azından. Bir tane var, yemin ederim üst göğüs makinesi değil, omuza vuruyor. Yani çok kötü. Üst göğüs makinesi olsaydı bari diyorum.
Avrupa yakasında olan McFit önerisi al- alırım yani. Gerçekten. Avrupa yakasında McFit önerisi. Fulya dışında. Böyle zaten Gold üyeliğim var. Onu da arkadaşlarımla falan buluşursam diye aldım sadece. Onu kullanamıyorum yani. Cevahir'e falan gideyim diyorum. Orası da çok kalabalık olur diye düşünüyorum. Oraya da hiç gidesim gelmiyor. Buranın tek güzel yanı çok kalabalık olmuyor. Önerinizi, önerinizi alırım. Zaten bir Emir Zeki, ben, İsmail e, Nişantaşı'na gitmiştik. İnanılmaz kalabalıktı. Tamam birazcık geç saatte ama abi salon zaten affedersin neyse küçücük diyeyim. İnanılmaz kalabalıktı ve çok boş bir salondu. O yüzden şu anda öyle bir atılım yapabilecek bir cesaretim yok. O yüzden sizin öneriniz benim için çok daha iyi olacak. Üstümü değiştirdim. Antrenmanda giyeceğim kıyafetleri falan ayarladım. Markete gidip geldikten sonra direkt salona çıkacağım. Şimdi intra, intra hazırlıyorum. Yani antrenman içi içeceğim. Antrenman içinde içtiğim supplementler. Aynen. Intra workout diye geçiyor. Bir ölçek esansiyel amino asit. Yaklaşık on beş gram. Gramajlarını söyleyeyim, ölçeklerini söylemeyeyim. Çünkü ölçek değişiyor. dört gram kreatin. iki ölçeğe dört gram bunun. Ve on gram da pardon beş gram da glutamin. Bu bizim antrenman içinde içtiğimiz supplementler. Zaten onun dışında da kullanmıyorum. Bir tek vitaminler kalıyor. Ve iki grama yakında tuz. Bize afiyet olsun. Antrenman içinde bunu içiyoruz. Son hareketime geldiğimde bu bitmiş oluyor. Daha bir önceki videoda gösterecektim, gösterememişim. Şimdi göstereyim dedim. Böyle. Her antrenman yaptığım şey bu. Fix. Her antrenmanda bunları içiyorum. Antrenman dışı kullanmıyorum. Normalde bir dönem gece kullandım. O zaman da çok tuvalete çıkarttı beni. O yüzden antrenman içi kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Ben şimdi hazırlanıp markete gidiyorum. Market alışveriş kısmını gösteremem büyük ihtimalle. Belki eve gelince aldıklarımı gösteririm. Görüşürüz. Evet, benim ani değişimlerime hoş geldiniz. Dedim ki zaten yemek yedikten sonra bir kırk dakika olmuştu. Evin işlerini hallediyordum. Dedim ki şimdi markete gideceğim, geleceğim, sonra tekrar gideceğim.
Zaten market yol üstünde spor salonundan sonra. O yüzden dedim bir kahve iç. Ondan sonra çık. Direkt antrenmana git. Antrenmandan dönüşte markete uğra. Ve bu bana daha mantıklı geldi. O yüzden şimdi kahve içtim. Ee, antrenmana çıkıyorum. Yani markete gitmiyorum. Markete antrenmandan sonra gideceğim. Zaten bir saat on beş dakika falan geçmiş olacak üstünden. Yemek yedikten sonra. Gayet sindirimim okey. Şimdi antrenmandayız.
Kullanımına özen gösterdiğiniz için teşekkür ederiz. Thank you for taking care to use towels during your training.
Kalsın kalsın. Kalsın.
Ama büyük, büyüklük olarak en güzel Ortaköy. İçerisinde e, jacuzzi var. Yok. Karışık. Birlikte sevmiyorum. Öyle bir yer yok. Çağırmadı. Burada bir e, havuz var. Yani Evet. Belediyelere
Antrenmanlarınız sırasında havlu kullanımına
Bu tişörtte de büyük gözüküyoruz ha. Evet, şimdi hem salondan hem de market alışverişinden geldim. Ne, neler aldığımı göstereyim. Yumurta zaten fix. Bu bana bir hafta yetiyor. Kamerada gözüküyorumdur umarım. Kabak ve biber. Bunlar da zaten biliyorsunuz mantar üçlüsüyle birlikte çok güzel bir sote gibi bir şey yapıyorum. Bir tane et döner. Bunu ben yemiyorum zaten. İki tane tavuk aldım. Yaklaşık bir kiloluk. Bunu ayırıyorum beş yüz gram beş yüz gram şeklinde. Dolaba atıyorum. İki tane almamın sebebi de düzgün tavuk yoktu. O yüzden bitince tekrar alacağız.
Yani aslında bu tam haftalık alışveriş değil. Zaten pirincim vardı, onu alma, almayacaktım. Haftalık alışveriş değil de bu dört günlük, beş günlük falan alışveriş. Maydanozumuz, muz ve patates. Bu kadar. Bir de su aldım. İki tane. bin lira verdim. Yani gördüğünüz gibi ne kadar minimal şeyler almama rağmen bin lirayı buldu. Yani ne diyeyim ki? Fazla bir şey söylemeye gerek yok. Neyin ne olduğu belli zaten. Giriyor yani. Böyle. Bu dediğim gibi dört günlük falan bir alışverişti. Hatta tavuklar üç günlük falan. Çünkü yağ falan çıktığımızda orada bir buçuk kiloya yakın bir et kalır. üç günlük olur yani. Yapacak bir şey yok. Maliyeti çok. Bir de daha yani birçok şey evde var diye almadığım şeyler var yani. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Şimdi öğünlerim hazır. Bu antrenman sonrası öğünü. Bunun üzerine bir de şu ananası ekleyeceğiz. Burada zaten biliyorsunuz yüz, yüz on gram, bugün yüz on gram değil yüz gram pirinç unu, kırk gram protein tozu, altmış gram ananas, altmış gram muz. Bu bizim antrenman sonrası öğünümüz. Şu kıvama baksanıza, yemin ederim puding gibi oluyor. Bayağı iyi yapıyorum <laughs> artık. Bu da dördüncü öğünümüz. Dışarıda yiyeceğimiz öğün. Şöyle görüntüsü var. Umarım gözüküyordur. Umarım ben de gözüküyorumdur. Birazcık eğilerek konuşuyorum gözükmek için. Maydanoz, tavuk, patates. Altında da pirinç var. Üstünde çok hafif barbekü sosu var. Tuz atmayı unuttum. Şöyle tuz gezdiriyorum. Tamamdır. Birazcık daha atayım ya. Bu da dördüncü öğünümüz. Bu arada bugün akşam bir önceki videoya gelen bir yorum vardı. Neden naturalliğini bozuyorsun? Neden naturalliğimi bozuyorum? Bunu açıklayacağım. Yani birazcık sohbet edeceğiz bu akşam. Son öğünde. Öyle onu söylemek istedim. Bu öğünü hızlıca yiyorum. Sonra işe çıkıyoruz. Bize hem afiyet hem de kolay gelsin. Bu arada gerçekten bir önceki artık videoları seriye bağladım biliyorsunuz ki. Seriye bağladığım için Videolar sanırım keşfete düşmeye başladı, bilmiyorum. Ama bunun en büyük sebebi beğeni ve yorum sayısının artması. Gerçekten eğer videolara beğenip bir de yorum atarsanız video ile ilgili olur. Öneriniz olur, eleştiriniz olur. Her şeye açığım. Tabii ki mantıklı eleştiriye. Her şeyi yazabilirsiniz. Ama eğer beni desteklemek isterseniz beğenip yorum atıp bir de abone olursanız müthiş oluyor. Gerçekten algoritma diyor ki abi bu adam beğeniliyor, yorum yapılıyor. Bunu öne çıkartalım. O yüzden <laughs> bana destek olmak isterseniz, videoların sıklığının bu şekilde devam etmesini istiyorsanız lütfen on saniyenizi ayırıp bana destek olun. Teşekkür ederim şimdiden. Bu konuşmayı yapmayı sevmiyorum ama etkili oluyor. O yüzden umarım yanlış anlaşılmıyorumdur. Videonun çektiğim, vlogu çektiğim günden birkaç gün sonrasındayız şu anda. Mikrofon taktım. Bu arada mikrofon aslında evde kullanabilirim. Mikrofonun kutusu, şarj olduğu kutusu pili şişmiş. O yüzden dışarıya falan götüremiyorum. Antrenman yaptığım salona götüremiyorum. Ama evde kullanabilirim. Onu bir yaptırmam lazım. Yaptırana kadar evde kullanabilirim. Çünkü sesi fark etmişsinizdir, müthiş değiştiriyor. Neyse, şimdi konumuza gelelim. Naturalliğimi neden bozuyorum kısmını bu şekilde daha kaliteli anlatmak istedim. Çünkü bu baktığınız zaman bayağı önemli bir konu ve zevkine yapacağınız bir konu değil. Şimdi ben neden naturalliğimi bozuyorum? Bir kere ben zaten bu spora ciddi anlamda on yedi yaşında başladım. Şu an yirmi küsürdeyim. yirmi küsür ne? <laughs> Şu an yirmi yaşındayım. on yedi yaşında ciddi anlamda başladım. Ciddi anlamda başladım derken abi beslenmeyi kafaya taktım, antrenmanı çok kafaya taktım. Her şeyi kafaya taktım. Yani tamamen bu sporu yapmak ve bu sporda gelişmek istiyordum. on yedi yaşından itibaren gerçekleşti bu. Çünkü U on altı Alanya Belediyespor U on altı takımında oynuyordum. Ve futbolcuydum. Futbolcu olma hayalim vardı. Sonra o bitti çünkü baktım ki bu bazılarının sana nasıl diyeyim torpille olan bir şey olduğunu düşünüyordum. Çünkü bence o zaman benim olduğum o zamanlar torpille oluyordu bazı şeyler. Benim de torpil yaptıracak kimsem olmadığı için futbolcu olamadım. Ama iyi ki de olamamışım çünkü böyle bir sporla tanışacaktım illaki bir gün. Çünkü benim babam yıllardır gerçekten yirmi yaşından beri yapıyor. Şu an elli küsür yaşında adam. otuz küsür yıldır bu sporu yapıyor ve ciddi anlamda bütün kimyasal kısmıyla da kendisi de yapmış, başkalarına da yapmış, zamanında yarışmış da bir insan.
O yüzden babam illaki beni bir gün başlatacaktı ve futbolculuk kariyerim bitince ben de bu spora başladım. Müthiş zevk aldım. Gerçek anlamda zevk aldım. Zaten bu kısımları birazcık geçeyim hızlı bir şekilde. Neyse, babamla sürekli babama diyorum ki işte öğrendim artık bu işlerin yarışmacılık kısmını öğrendim. Çok hoşuma gitti. İğne, iğne ilaçla olduğunu öğrendim bu işlerin. Profesyonellik kısmında ilaç olduğunu öğrendim. Babam da zaten kendisi yapıyor bu işi. Yani kendisine yapmış zamanında. Babama diyordum ki hadi baba beni de başlat. <laughs> Beni de başlat. Bunu söylediğim sıralar on yedi on sekiz yaşlarındayım. Ama babam bana hep dedi ki oğlum bekle, zamanı var, bekle zamanı var. Ben bu sırada tabii ki bütün gün beslenmem zaten falan. Her şey burada var. YouTube videom, YouTube kanalıma girin, eski videolara bakın. Ben çoğunu kaldırdım ama eski videolardan birkaç tane bıraktım. Zaten her, her şeyimizi, her şeyimi size yansıtmıştım. Yine yansıtmaya devam ediyorum. O yüzden babam beni hep bekle dedi. Bekle, zamanı var. Bekle, bekle, bekle. Öyle on dokuz yaşıma geldim. Zaten on dokuz yaşımdaki formumu göstereyim. Benim natural en zirve formum. Şurada bir yerde göz-, gözüküyordur. O forma geldim ve artık babama dedim ki baba şu an başlamamız lazım. Babam da evet başlamamız lazım dedi, kabullendi. Tam başlayacaktım. Sakatlandım. Tamam okey. Bir şey olmaz. Bir ay sakatlığımın geçmesini bekledim. Ee, sonra bir ayın sonunda zaten bu kısmı biliyorsunuz çoğunuz bence. Biliyor olabilirsiniz bu kısmını. Sakatlandıktan sonra iyileştim. Tam antrenmana giderken sağ olsun kardeşim, güzel kardeşim benim. Öz kardeşim. Onun motoruyla giderken tak kaza yaptık. Tam antrenmana <laughs> gittiğim gün kaza yaptım ve orada da bir ay kaybettim. Sonra sınavlar oldu falan fistan derken benim bir senem kayboldu. on dokuzdan yirmiye geçiş ve yirminin ortaları tamamen kayboldu. Sonra İstanbul'a taşınma süreci cart curt derken ben fiziğimi toparlayamadım. Çünkü yani biliyorsunuz İstanbul gibi bir yere ev tutmak, evi geçindirmek falan kolay şeyler değil. Bunu yaparken fiziğimi toparlayamadım. E, şu anda iki üç aydır düzenli tam takır gidiyorum diyebilir miyim? Diyebilirim. on üzerinden yedi falan diyebilirim. Fiziğimi bir noktaya getirdim. Görüyorsunuz zaten şu an. Ama doluluk yok. Doluluğun olmamasının sebebi ben o fiziğe, natural o fiziğime üç yıl boyunca full time yüzde yüz, yüzde yüz gerçek anlamda yüzde yüz uyarak her günüm yüzde yüz düzenli şekilde gittim. Ama burada bazı şeylere koşturuyorum falan filan derken yüzde yüzü veriyorum yine ama Vücut doluluğunu bir süre sonra kazanacak. O bir süre sonrası da bayağı bir süre. Çünkü natural o, tekrar o forma gelmem için doksan altı kiloydum orada. Şu anda yetmiş yedi buçuğum. Ama yine ben böyle doluluk hissetmeye başladım. Ve şu an hoşuma gidiyor. Güzel bir kıvama geldim ve artık ben vücuduma bir şeyler eklediğim zaman güzel tepki alacağımı düşünüyorum. Genetiğime güveniyorum. Genetiğimle neler yapabileceğimi düşünüyorum. Neler yapabileceğimi öngörebiliyorum diyeyim ben size. Asla ama asla kimya kısmına bel bağlamıyorum. Asla. Zaten başlayacağım zaman benim arkadaşlarım bilir. Buradan izliyorlarsa <laughs> ne kadar pimpirikli olduğumu. Babam da öyle. Çok düşük dozlarla başlayıp piramit şeklinde çok düşük düşük düşük. Sonra birazcık arttırıp çok, ama arttırdığım kısım da yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzun başlangıç kimyası olacak. Yani ilk bir on altı hafta gibi bir süre düşünüyorum şu an. Çok düşük dozlarda bir gideceğim. İlk kürüm bu şekilde olacak. Yani hedefim tabii ki de var. Yarışmacı olmayı istiyorum zaten. Bunları hiçbir zaman söylemedim ama ben ilk YouTube videosuna başladığımdan beri bunu istiyorum. İlk YouTube videosuna üç buçuk dört sene önce başladım. Ve hala aynı hevesteyim. Artık antrenman yapmayı biliyorum, beslenmeyi biliyorum. İlaçları babamdan, arkadaş çevremizden, hani sağlıklı yapabileceğim seviyeyi biliyorum, araştırıyorum, görüyorum. Asla böyle gerizekalı gibi gel abi şununla başlayalım falan. Böyle bir insan asla değilim. Hadi abi ilaca girelim de vücudumuz büyüsün. Asla öyle bir insan değilim. Yavaş yavaş düşük dozlarla, acelemiz yok. Önümüzde otuz beş kırk yaşında da olacağız biz, Allah izin verirse. Düzgün güzel bir kariyer çizmeyi düşünüyorum. O yüzden bu bizim başlangıcımız olacak. Ne, niye naturalliğimi bozuyorum? Aha sebebi. Çok da uzatmayayım. Bazı şeylerin nasıl olduğunu siz de biliyorsunuz. on dokuz yaşında ben o ilk ilacıma girseydim şu anda çok farklı bir yerde olabilirdim. Belki de olmayabilirdim. Bilemeyiz. Sonuçta o kaza olacaktı. Belki de ilaca girseydim o kaza olsaydı ekstra daha kötü bir süreç olabilirdi. Çünkü bütün emeğim, daha daha iyi emeğim daha kötü olacaktı. Bilemeyiz. Şu an süreç bizi bu noktaya getirdi ama artık bir şeylerin başlama zamanı geldi. Maddiyatımı birazcık daha iyi seviyeye getirdiğim zaman büyük ihtimalle Ee, zaman vermek istemiyorum ama maddiyatımı iyi bir seviyeye getirmem lazım şu anda. Koruyucularımı falan alacağım önce. Az bir süremiz kaldı ama. Onu da halledelim. Ondan sonra tamamız. İnşallah ses alıyordur ya. İnşallah. Neyse. Bu kadardı. Bu arada videonun içinde bu konuyu burada keselim. Videonun içinde spor salonu hakkında bayağı bir ağlamışım size. Allah'a şükür güzel bir salon buldum. Cevahir'e gidiyorum artık. Yani niyetlendim abi, gaza geldim. Cevahir'e gittim. İyi ki de gitmişim. Makine var abi salonda. Makine var. Üst göğüs, alt göğüs, düz itiş. Her şey var. O, omuz pres var. Omuz yanı açış makinesi var. Sadece tek kötü yanı dumbbell'lar kırk kiloya kadar. Dumbbell'la çalışacağın zaman full'ye gidersin yani. Ama makine kısmında çok detaylı, çok güzel şeyler var. Önceki gittiğim salonda hiç yoktu. Çok da kalabalık değil benim gittiğim saatte. Öyle. Bu işi de çözdük. Videoyu atamamamın sebebi açıkçası vakit bulamadım editlemeye vesaire. Ama artık yine buradayız. Umarım beğenmişsinizdir. Burnum tıkandı. Benim burnum tıkandı. Ben nedense uzun süre konuşunca burnum tıkanıyor. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup, videoyu like atıp, yorum atıp beni Instagram'dan takip ederseniz müthiş destek olursunuz. Süreç böyle. Çok az kaldı natural son videolar serisinin bitmesine. Bakalım hakkımızda hayırlısı. Umarım birlikte büyürüz. Umarım birlikte gelişiriz. Kendinize iyi bakın. İnşallah çekmiştir ya. Hadi.